Ceza sahasına doğru orta. Serkan döndü vurdu. Savunmadan seken top, atak devam ediyor. Ceza sahası içi. Penaltı beklentisi Burak. Ersel. Burak. Sergen. Sergen şutunu çekti kaleci Mahmut. Sergen. Sergen ceza sahasına doğru, Burak'a doğru kaleci Mahmut. Ercan. Savunma arkasına doğru Serkan. Mahmut çıktı. Çok kritik. Ersel. O da oynadı sağ tarafa doğru. Sergen. Orta geldi ceza sahası içine vuruş. Az farklı ceza sahasına doğru Talha karşıladı. Sergen yerde kaldı, serbest vuruş. Ceza sahası penaltı beklentisi, oyun sürdü. Sergen. Tekrar Serkan paslaşması girdi ceza sahası içine, rakibinden sıyrıldı, pasını aktardı. Burak vuruşunu yaptı. Etten duvar. Savunma arkasına doğru Serkan. Seken top Mahmut kalesini terk etti. Mahmut'un kontrolü. O da döndü Veysel. Sol tarafta top istedi Ramazan. Topla buluştu Ramazan. Orta geldi ceza sahasına, kafa vuruşu kaleci Emrah. Burak. Serkan avantaja bıraktı maçın hakemi, Serkan'ın vuruşu kaleci. Arışan yaptı ortasını ceza sahasına, orta şut karışımı kaleci Mahmut. Atak sürüyor Gülsuyuspor'da Ersel. Bir roşata Burak'tan. Sergen. Sergen Arışan orta geldi ceza sahası arka direk dibi vuruş. Burak'tan. Burak vuruşunu yaptı kaleci Mahmut. Da aktardı Emre Yıldız. Serkan. Tekrar Sergen. Serkan paslaşması. Serkan yaptı ortasını, bir elle oynama beklentisi, penaltı kararı. Maçın hakeminden. İşaret geldi maçın hakeminden. Sergen. Sergen vuruşunu yaptı kaleci Mahmut. Seken top tekrar Sergen. Penaltı kaçıyor Gülsuyuspor'da. Şimdi Veysel, onun pası. Ceza sahası dışından aşırtma vuruş. Arka direk dibinden dışarı gitti. Karar out. Gülsuyuspor hemen kullanıldı o serbest vuruş ceza sahası içine doğru. Kaleci çıktı kalesinden Mahmut. İkinci hamlesi, topu kontrol etti Mahmut. Geldi orta ceza sahası içine. Yaman Spor savunması uzaklaştırdı Emre Yaşar. Şutunu çekti Emre.
Sergen. Sergen orta geldi ceza sahasına. Burak'ın kafa vuruşu. Az farklı dışarı gitti. Emre. Emre girdi ceza sahası içine, savunmanın müdahalesi Mesut'tan. Taç atışı Gülsuyuspor kullanacak. Türker derinlemesine pas, akıl dolu Serkan girdi ceza sahası içine. Serkan çevirdiği yerde Oğuzhan'ın müdahalesi olacak. Gülsuyuspor. Orta ceza sahasına kafa vuruşu Ercan'dan. Yandan dışarı gitti, out. Ercan Kumcu. Ercan yerden gönderdi Sergen. Şut açısı aradı Sergen, şutunu çekti kaleci Mahmut. Çalışıyor. Türker Samet Eraydın. Sol tarafa doğru Serkan'a doğru Mahmut kalesini terk etti. İçeri doğru orta Mesut, seken top. Serkan, kaleci Mahmut. Düşü kendi evinde Beykozspor'u konuk edecek. Ceza sahasına doğru orta Ercan vuruşunu yaptı. Çizgi üzerinde müdahale. Ercan Kumcu. Orta geldi ceza sahasına, kafa vuruşu Serkan'dan direkten dışarı gidiyor. Orta geldi ceza sahasına Serkan. Ceza sahası içi. Top ağlara gidiyor ancak. Sergen. Ceza sahası içi penaltı beklentisi, oyun sürdü. Yardım. Eren. Orta geldi ceza sahası içine Serkan. Dönerek vuruşu kaleci Mahmut. Türker. Orta geldi ceza sahasına. Eren. Doğrudan vuruşu kaleci Mahmut. Ersel. Oyun sürüyor. Ersel döndü kalecisi Emrah. Riskli hareketler. Vuruş geldi, top ağlara gidiyor. Aradığı golü buldu Yaman Spor. Muhammed'le.